Biz burada görmeyi, yani oku, ben ilk emir okuydu. Şimdi doğru göremezsen nasıl okuyacaksın? O zaman ilk iş doğruyu görmek, doğru görmek ve doğru göstermek. Olayları da iyi okumak. Okumanın anlamı bu. Dolayısıyla biz bu işe hayatımızı vakfetsek azdır ama en azından biz bunun yolunda bir su olalım, bu yangına karşı, bu karanlıklara karşı bir foton taneciği olsak ne mutlu. Zira foton taneciği dedim. Allah'ı tanıttıran tek bir harf bile sonsuza doğmuş, batmayan bir güneştir. Allah'ı tanıttıran. Amaç o ya, niyet ya, Hazreti Allah ya. Yani hakikat ya diyoruz. Onun için e, biz ilimde, bilimde tamamen hepsi Allah'ın sünnetullahıdır. Ne yüksek matematik, ne fizik, kimya, uzay fiziği, bunların hepsi Allah'ın sünnetullahıdır. Bize verdiği bir emanetlerdir. Kainatın sultanının bize emrettiği, hatta ilim neredeyse farzdır yani. Vacip bile değildir. Çünkü ilim sahibi, bilgi sahibi olmazsan şeytanın oyunlarına, tezgahına, bataklığına düşersin. Ee, bu tuzağa düşmemek için ilim, onun için alimlerin ne diyor? Uykusu abidin nafile ibadetinden, yani orada o, ömür boyu abi ibadet ediyor. Alimin uykusu ondan daha makbul oluyor Allah katında. Bu müthiş bir data.
Vay be.
Şehit canını ve en kıymetli nesi? Kanını ve akıtıyor, ölmüş. Değil mi? Şehidin, alimin kalemindeki mürekkep şehidin kanından daha kıymetlidir diyor. Bakar mısın abi? Yani Hazreti Allah'ın verdiği teveccühe bak. O zaman biz şehit olamıyorsak en azından aşka şahit olacağız. O da ondan aşağı bir şey değil. Yani alimlik mertebesi. Onun için cehenneme girmekten daha kötü bir şey ne var diye soruyorum. Bir mecazi tabii, biraz öyle olsun. Buradan cahil gitmek. Bir sonsuzlukta cahil gitmenin kahrı çekilir mi? Bundan daha büyük cehennem var mı diyoruz. Onun için ilmimizi artıralım. İlmimiz artarsa hem yaratanı çok severiz, sevme başlar. Hem de yarattıklarını severiz, sevme başlar. Kainatın ham maddesi madem sevgi frekansıysa, sevgi ise ona olan sevgimin nurundan yarattım diyorsa biz bu sevgi işini çözmemiz lazım. İnşallah bu programlarınız buna iyi bir sebep olacak. Onu his, şimdiden hissediyorum. İnşallah. Birbirimizi seveceğiz. Dolayısıyla da el ele, gönül gönüle bir sonsuzluk yolculuğuna çıkacağız. Birbirimize gönül rızkı olacağız. Gönül rızkı.